Selamun Aleyküm Hocam. Sizi severek, takdir ederek takip ediyoruz. Cenab-ı Mevla hizmetlerinizi daim ve has saten kendi rızasına vesile kılsın. Hocam, ben Müslüman bir Kürdüm ve hakikaten içinde bulunduğum durum beni ziyadesiyle mahzun etmekte. Bu aciz kardeşiniz Rabbinin inayetiyle çevresinde hiçbir teşvik yokken medrese yoluna dahil oldu elhamdülillah. Yalnız medreselerimiz zamanımızın sorunlarına cevap vermekten kaçınıyorlar. Aman siyasete bulaşma, aman şundan söz etme, bundan söz etme veya senin konuşmaya hakkın olabilmesi için şu kadar kitap okuman lazım diyorlar. Fakat bu alemi İslam'ın son kalesi diye nitelendirilen Türkiye'de kardeş kardeşe düşman halde. Evvela bu sorun çözülmesi gerekmez mi? Başka bir sorum da evet Türkiye'de yaşıyoruz. Evet tek bir milletiz, Müslümanız, Evet, 600 küsür yıl Türkler alemi İslam'ın bayraktarlığını yaptılar. Rabbim onlardan razı olsun ve ecirlerini kat kat artırsın. Fakat Türkler bunu yaparken yalnız değildi. Yanında Araplar, bilhassa Kürtler vardı. Bugünse okuduğumuz okullarda bize öğretilen Türk tarihi İslam tarihi değil. Kürt milletinin de kendine özgü bir edebiyatı, kültürü, dili ve ifadesi var. Eğer İslam yeniden Türkiye'den şahlanacaksa bunu Müslüman Türkler mi yapacak yoksa Türkiye halkı mı bunu yapacak? Bir şeyler yapmak istiyorum fakat giriştiğim her harekette engellendim. Şunu da ifade etmek isterim ki PKK ve benzeri Kürt milletinin sözde hamisi konumunu üstlendi fakat sosyalist ve komünist bir Kürt halkı idealleri var. Enine boyuna araştırdım ve düşündüm. Tek çıkış yolunun İslam'da olduğunu da biliyorum. Fakat işin içinden çıkamıyorum, kafam karışık. Allah rızası için İslami açıdan üstüme düşen nedir ve ne yapmam lazım? Selamun Aleyküm. Size haksızsınız diyemem, doğruyu söylüyorsunuz. Yalnız ne ben ne siz dili ve kalemi bağlı durumdayız. Kimsenin nasihat dinlemeye mecali yoktur. Bir afetin içinde yuvarlanıp gidiyoruz. Dilerim Rabbimden bu şiddet sarmalı çabuk geçer de toparlanırız. Bu dönemde sizin bizim gibi dertli kullara düşen planın şöyle olabileceğini zannediyorum. Bir ön taslak gibi yapılabileceklere örnek olarak şunları teklif edebilirim. Birincisi, nefsimiz, ailemiz ve yayılabileceğimiz kadar çevremiz üzerinde imanımızı ve iffetimizi koruma mücadelesi yapalım. Önce kendimizi koruyalım. Her birimiz ben olmazsam gider bu din demelidir. Ben ve sen son kaleyiz. Böyle bilmeli ve inanmalıyız. İkincisi, ihtilaflı konulara yanaşmamızda hayır yoktur. Didişmek ve cederleşmek yeni tartışma alanlarını beraberinde getiriyor. Birbirimizi, bilhassa iman meselelerinde itham etmemeliyiz. Akidemizi korumalı, çocuklarımıza ve sorumlusu olduklarımıza öğretmeli, pratiğini yaşamaya gayret etmeliyiz. Sloganımız şu olmalı: Mümin müminle polemiğe girerek ibadet yapmış olmaz. İbadet olmayan işte mümin işi olmaz. Üçüncüsü, bu dönemlerde namaz ve Kur'an tilaveti başta olmak üzere ibadetler ciddi bir koruyucudur. İbadetlerden doğabilecek boşluklarımızı şeytan fitne ile dolduracaktır. İbadet ağırlıklı yaşamalıyız. Dördüncüsü, kursağımızdan geçen rızkın helalliği çok önemlidir haram yiyenin işi asan olmaz. Maişetimizi ve elimizdeki malların helalliğini birinci derece bir konu olarak görmeliyiz. Beşincisi, hiçbir grubu, kurumu, kişiyi dinimizden değerli konuma getiremeyiz. Getirilmesini de dinden taviz olarak görürüz. Böyle bir sonuç, alenen ilan edilerek yapılsın veya netice oraya götürsün sonuç değişmez. İslam tekdir, en yücedir. İslam'ın üstünde hiçbir değer yoktur. Sizlere dua eder, dualarınızı beklerim. Selamun Aleyküm ve Rahmet.